Baraj tabii İkizce'nin merkezi
Geride yeri kış geldi, yaza bıraktık bir.
Ne yolu bu?
Beyceli yolu.
İkizce ilçesi Beyceli mahallesindeyiz. Buradaki yol çok kötü durumdaydı. Buradan 8 mahalleye buradan gidiliyor. Hatta Şenbolluk beldesine kadar da buradan çıkılıyor. Bu yüzden burayı iyi hale getirmek için altyapı çalışmaları tamamlandı. Şu anda asfaltı bitti ve Beyceli mahallemize güzel bir ulaşım yolu sağlanmış oldu asfaltla birlikte. Buradaki tabii ki çalışmalarımız bu yolla bitmiyor. İkizce ilçemize daha yol kazandırmaya devam edeceğiz. Her ilçemizde olduğu gibi, 19 ilçemizde olduğu gibi İkizce ilçemizde de yol yapım çalışmalarımız sürüyor. Gece gündüz demeden, hız kesmeden yol yapım çalışmalarını sürdürüyoruz. Bilindiği üzere geçen yıl 860 kilometre yol çalışmamız tamamlanmıştı il genelinde. Bu sene de hedefimiz bizi daha da büyüttük ve 1000 kilometreye vardırmak istiyoruz. Bu nedenle dokunmadığımız ilçe yol konusunda kalmayacak ve büyük oranda da büyükşehire ait olan yolları tamamlanma gayreti içerisine gireceğiz. Yol gitmeyen yere medeniyet gitmez der. Biz de insanların ulaşımını sağlamayı kolaylaştırarak daha konforlu, daha ferah bir ulaşım sağlamaya çalışacağız.
Geride yeri kış geldi, yaza bıraktık.
İlçe merkezimizden Şenboluk hattına giden yaklaşık 8 tane mahallemizin ana grup yoluydu burası. Altyapıda sorun vardı. Altyapısı giderildi, sıcak asfaltımız yapıldı, taş duvarlarımız en iyi şekilde yerine getirildi. Güzel bir çalışma oldu. Ta buradan Ziliftar'a, Kervansaray'a kadar hattımız gidiyor. Oradan Akkuş çöp tesisine kadar yolumuz bu hattın üzerinde devam ediyor. Önümüzdeki ay zaten yaklaşık 20 kilometre daha beton ihalesi yapıldı. 20 kilometre civarında. Yine büyük şehrimizden inşallah ihale o taraftan yapılacak ve ilçemize katkıları nedeniyle Sayın Genel Sekreterime, Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Hilmi Güler Bakanıma, bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız.
Baraj tabii İkizce'nin merkezi.